Günümüzde onlarca Arap ülkesi var. Komşumuz Irak'ın yer aldığı verimli Hilal bölgesi sınırlarından Afrika'nın en batısına kadar uzanan coğrafyayı gözünüzde bir canlandırın. Yaklaşık 14 milyon kilometre karelik yüz ölçümüne sahip olan bir büyüklükten bahsediyorum. Eğer Arap devletleri tek bir ülke olsaydı, dünyanın en büyük ülkesi Rusya'dan sonra ikinci sırada yer alacaklardı. Sadece bu kadar da değil. 400 milyonu aşkın nüfuslarıyla dünyanın en çok nüfusuna sahip olan 3. ülke olacakları gibi aynı zamanda sahip oldukları petrol gücüyle dünyanın en önemli ülkelerinden birisi olarak ekonomiyi yönlendireceklerdi. Pekala, aslında bu denli büyüklüğe sahip olan Araplar neden süper güç olamıyor? 100.000 abone hedefimde yardımcı olmak için abone olduysan anlatmaya başlıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aslına bakarsanız pek çok Arap devleti tek bir ülke çatısı altında birleşmeyi denese de hiçbiri gerçek anlamda başarılı olamadı. Bu birleşmelerden birisine de ülke olarak çok yakından tanıklık ettiğimizi söyleyebilirim. Mısır ve Türkiye arasında birden fazla devlet bulunsa da Arap devletlerinin birleşmeleri nedeniyle bir zamanlar Mısır'la komşu bile olmuştuk. Çünkü Suriye ve Mısır 1 Şubat 1958 tarihi itibariyle Arap Birliği Cumhuriyeti adı altında tek bir ülke olsa da bu birliktelik Suriye'nin Mısır'dan bağımsızlığını ilan etmesini tetikleyen askeri darbenin ardından 28 Eylül 1961'de son buldu. Fakat aradan geçen yıllar sonunda Kaddafi'nin girişimleriyle 1 Ocak 1972'de Libya, Mısır ve Suriye üçlüsü Arap Cumhuriyetleri Federasyonu adı altında birleşti. Federasyon 19 Kasım 1977'ye kadar varlığını sürdürse de pek fazla verim alınan bir proje olduğunu söyleyemem. Günümüzde Arap dünyasına genel bir bakış attığımızda coğrafi sınırlar fiziksel bir ayrılığa neden olurken mezhebi ve etnik bölünmeler de bu ayrılıkları güçlendiren başka bir unsur. Oysa 7. yüzyılın ortalarında Emevi Halifeliği Portekiz'den Pakistan'a kadar uzanan bir imparatorluğa hükmetti. Doğu Roma topraklarının hızla ele geçirilmesi, büyük Yahudi ve Hristiyan topluluklarının halifeliğe dahil edilmesi anlamına geliyordu. Emevileri kısa süre sonra deviren Abbasi Hanedanı, İslami hukuk altında gayrimüslimlere özel vergilerin yanı sıra özel ayrıcalıkların da tanındığı hoşgörü politikalarını sürdürdü. Bu yapı içinde toplumlar genellikle kendi inançlarını ve geleneklerini sürdürebiliyordu. Bağdat, Şam ve Kahire, felsefe, teoloji, bilim ve hukukta ilerlemeler yapmak üzere öğrenim merkezleri haline geldi. Yunan klasiklerinin Arapça olarak korunması, daha sonra Batı'ya yeniden aktarılmasına olanak bile tanıdı ve belki de Avrupa Rönesansı'na ivme kazandırdı. Arap Altın Çağı, Yavuz Sultan Selim'le birlikte Osmanlı'nın Arap coğrafyasına olan hakimiyetiyle yeni bir şekillenmenin içine girdi. Bu şekillenmeyle birlikte Arap toplulukları Türklerin yönetimi altına girdi. Her iki kültürde bir arada yaşanılan yüzlerce yılın ardından entegrasyon sürecine girdi. Fakat 18. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı'nın zayıflamasıyla birlikte Orta Doğu ve Kuzey Afrika, İngiliz, Fransız ve İtalyan etkisinin altına girdi. Balkanlardaki devletlerin bağımsızlıklarını kazanmasıyla beraber Arap isyanları yaşandı ve Araplar kendi bağımsızlıklarını ön plana çıkarmaya başladı.
Bu yüzden Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ve Fransız ittifakına katıldılar ancak bağımsızlık arzuları Paris ve Londra ekseninden öteye gidemedi. Fransızlar ve İngilizler Arap yurdunu kendi aralarında paylaştı. Bu kandırılmışlıkla beraber toplumda anti-batı duyarlılığı arttı. Hatta Birleşik Krallığın Filistin'deki Yahudi yerleşimcileri desteklemesiyle bu süreç iyice alevlendi. Bu bağlamda Arap çeşitliliğini barındıran ve birliğini koruyan yeni bir felsefeye ihtiyaç duyuldu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Pan-Arapizm fikirleri de çoğaldı. Birleşik bir Arap devleti için ilk teklif Irak Krallığı, Suriye ile Lübnan Mandası, Filistin Mandası ve Ürdün Emirliği'ni tek bir bayrak altında Verimli Hilal Birliği ya da planıyla birleştirmekti. Dicle ve Fırat nehirleri boyunca uzanan Verimli Hilal bölgeye coğrafi bir bütünlük kazandırmıştı. Ancak Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulması uygulamanın önündeki en önemli engeldi. Aradan geçen birkaç yıl sonra videonun başında bahsettiğim gibi iki ülkenin nüfuslarının da rızasıyla Mısır ve Suriye 1958'de birleşti. Kısa süre sonra bu grup Birleşik Arap Devletleri olarak yeniden şekillendi ve bölgesel bir güç haline gelmeye başladı. Irak ve Ürdün, Arap Federasyonu olarak bilinen kendi birliklerini oluşturarak karşılık verdiler. Ancak bu birlik gerçekleşen darbe yüzünden 6 ay sonra çöktü. Böylece hem Irak hem de Ürdün Mısır önderliğindeki Birleşik Arap Devletleri'ne katılmayı düşündü. Ancak ne darbeler bitiyordu ne de iç savaşlar. O dönemlerde Kuzey Yemen'de büyük bir iç savaş patlak verse de Pan-Arap duygusu Muammer Kaddafi'nin önderliğinde Libya, Mısır ve Suriye'den oluşan Arap Cumhuriyetleri Federasyonu'yla 1970'lerde yeniden dillendirildi. Fakat bahsi geçen bu oluşum sadece ismen var olan bir şeydi. Öte yandan Suriye ile Mısır 1973'te Libya'ya danışmadan İsrail'e saldırdığında ilişkiler iyice kopma noktasına geldi. Böylece 1977'de federasyon resmi olarak feshedildi. Her başarısız deneme bir sonraki deneme için fitil oluşturuyordu. Bu sefer de Saddam, Suriye ve Irak'ı Mısır ile birleştirmek istedi. Arap Cumhuriyetleri Birliği olarak adlandırılan bu birlik, Bağdat ve Şam arasındaki fikir ayrılıkları yüzünden başarısız oldu. Arap Birliği denemeleriyle geçen yaklaşık 50 yılın sonunda bırakın süper güç olmayı, Araplar kendi içinde daha fazla ayrıldı. Öte yandan Arap dünyası bütün olarak ele alındığında dünyanın en büyük ikinci ülkesi gibi görünse de Arap dünyasının geniş çölleri ve sınırlı tarım alanları vardı. Kuzey Libya, Nil coğrafyası ve bereketli Hilal coğrafyası bu istisnalardan birkaçıydı. Var olan bu istisnalar da Arap ülkeleri için önemli bir ayrım haline geliyordu. Gerçeği söylemek gerekirse coğrafya Arap dostu değildi. Öte yandan tarihi faktörler de birleşmeyi engelliyordu. Avrupa kolonizasyonu düzensiz ve eşit olmayan toprak bölünmelerine yol açtı. Yeraltı kaynak çıkarımı ise bölgenin jeoekonomik özelliklerini belirleyen en büyük unsurdu. Arap dünyası içindeki ticaret bugün bile dış dünya ile olan ticarete göre neredeyse çok az. Kısacası güç kavgalarının dışında coğrafi bereketlilik, politik güç ve eşit olmayan ekonomik dağılım Arap dünyasının tek bir çatı altında birleşmesini engelledi. Öte yandan 1973 Arap-İsrail Savaşı'nın ardından birçok Arap devleti eksen değiştirmek zorunda kaldı.
Özellikle Mısır, İsrail ile ABD gözetiminde bir barış anlaşması yolu aradı. Bu politika Washington'a yönlendirdi ve Arap dayanışmasını zayıflatarak birleşme olasılıklarını azalttı. 1979'da İslam Devrimi ile İran İslam Cumhuriyeti'nin kurulması coğrafyaya mezhepçiliği de getirmiş oldu. Fars teokrasisinin yükselişi bölgesel güç dinamiklerini değiştirdi. Gelişen süreçte Hizbullah, İsrail'e karşı çıkan siyaset içine girdi ve Lübnan'daki Şii azınlığa yardım sağlayarak etkisini arttırmaya başladı. Daha sonraları Washington'ın 2003'te Saddam'ı devirmesiyle İran'ın etkisi arttı ve bu Tahran'ın Irak'ın yeni Şii hükümeti üzerinde etki kurmasına olanak sağladı. Bu süreçte Suudi Arabistan Krallığı da kendi projeleriyle güç etki alanını kurmaya çalıştı. Sonraki 30 yıl boyunca Suudiler bu çabalara 75 milyar dolar harcadı. Bu belki de tarihte en iyi finanse edilen propagandaydı. Çünkü Cezayir'den Endonezya'ya kadar Müslüman coğrafyasında Sünni radikalizmi yaymayı başardılar. Şimdi de futbol üzerinde gerçekleştirdikleri yatırımlarla bambaşka bir plan içindeler. Ve hala Şii İran ile en büyük ayrılıklara sahip olan ülkelerden birisi. Fakat buna rağmen geçmişteki çekişmeli güç hırsı günümüzde yerini elitizme bıraktı. Şaşalı ve lüks hayatların eşiğinde hala eşit olmayan dağılımla zorluklar içerisinde yaşayan ya da ABD'ye üs olmuş Arap ülkeleri var. İlginçtir ki İran hariç neredeyse tüm Arap ülkelerinde İsrail'i savunmak üzere bekleyen ABD üsleri mevcut. Arap Baharı ile devrilen liderler de oldu. Kendi halkı ayağında ezilen ya da asılan liderler de. Evet, Arap coğrafyası oldukça ilginç bir yer. Burada savaşlar hiç bitmedi. Kendi aralarında bile. Ne yazık ki bırakın bütünlüğü, tamamen bölünmüşlüğü temsil eden bir coğrafya haline geldiler. Hizbullah, Hamas, IŞİD gibi bütünü temsil etmeyen organizasyonlar bütünü bölmeye hizmet etti. Şimdiye kadar yapılan tüm denemeler başarısız olsa da geçmişten günümüze olası bir Arap süper devletinin fikri bile milliyetçilerden tutun da pan-Arabistlere, oradan da İslamcılara kadar birçok farklı hareketle izler bıraktı. Günümüzde tek bir ülkeyi başaramasalar da 22 egemen ülke olarak Arap Birliği adı altında birleştiler. Organizasyon olarak ele aldığımızda Avrupa Birliği'nden bir farkı yok gibi görünse de işlevselliği sorgulanabilir. Arap Birliği Ortak Savunma Konseyi, Arap Birliği üye ülkelerin ortak savunmasını koordine etmek için yapılan bir işbirliği. Fakat bu birliğin NATO ya da Birleşmiş Milletler'e benzer bir şekilde askeri gücü yok. Velhasıl tam da bu nedenden ötürü ne bu coğrafi büyüklüğün ne de bu büyük nüfusun gücünü yeterince kullanamıyorlar. Yaşanan siyasi iktidarsızlıklar belki de gerçekten Arapların kendisini yönetme becerisi olmamasından kaynaklıdır. Özellikle petrol zengini Arap ülkeleri kendi ekonomik çıkarları nedeniyle egemenliklerini koruma eğilimini sürdürdüğü, coğrafya üzerindeki mezhep kavgaları yaşandığı ve en önemlisi dış güç kontrolü altında kalındığı sürece bu coğrafyanın birleşip süper güç olması imkansız gibi yorumlanabilir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gözden kaçırdığım ama şu da önemli bir konuydu dediğiniz şeyleri yorumlarda yazın. 100.000 için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve barışla kalın.